Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir ürün deneyeceğiz. Hemen anlatayım ne yapacağımızı. Şimdi gördüğünüz gibi bu koltuğum benim zımbalı bir model. Şuralarında zımbalanmış içten. Bu şekilde çukur duruyor. Fakat şuranın alttan ipi kaçmış ve o yüzden o zımba görünümü belli olmuyor. O yüzden onu düzeltmemiz gerekiyor. İpini çekeceğiz. İpini çekip tabii ki tekrardan zımbalamamız gerekiyor. Koltuğun altından bir işlem yapacağız. Bunun için de sizlerle bugün yeni bir ürünü deneyimlemiş olacağız. Bu yüzden şöyle bir koltuk zımba makinesi aldık. Trendyol'dan bunun siparişini verdik. Şöyle manuel sistemle çalışan bir zımba makinesi bu. Telleri de yanında geliyor. 5000 adet tel geliyor yanında. Zaten bu ömürlük yeter ve bence her evde olması gereken bir ürün diye düşünüyorum. Çünkü bununla koltuk kaplayabilirsiniz. Ne bileyim, yatak başlığınızı değiştirmek istiyorsanız onu, sandalye kılıflarını kaplama yapabilirsiniz. Mesela tahtaları birbirine sabitlemek için yine, yani birçok alanda kullanılıyor. Sadece koltuk kaplama için değil ve kullanımı da çok kolay. Hemen tak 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 zımba direkt atıyor yani. Çok güzel bir ürün. Şimdi birlikte bunu zaten yaparken deneyimleyeceğiz. Göstereceğim sizlere. Sizlere de umarım fikir olmuş olur. Şuralardan şöyle bir şimdi astarına kesik atacağız. Bakın bunlar zaten şöyle göstereyim. Bakın o zımbalanmış yerleri. Şöyle bir kere daha olmuştu diğer tarafında, o zaman aldığımız mobilya mağazasından gelip yapmışlardı. Onlar yaparken de zaten bakmıştık. Yine aynı şekilde aynı zımba makinesini kullanmışlardı. Biz de dedik yani tekrar şimdi çağırmayalım diye. Sonuçta eşimin elinden de geliyor. O yüzden şimdi biz kendimiz yapacağız bu işlemi. Şimdi şu kısımlardan falçatayla alt astar kumaşı tabii ki çok böyle zedelemeden tam zımbalanan kısımlardan açıyoruz.
Şimdi şöyle eşim yarım olarak açtı. Bakın şurada o zımba görünümü vermek için ipler var, görüyorsunuz. Bunlar sağlam. Şu işte o kopan kısım. Bunu aslında normalde çektiniz mi oradan işte büzgü oluyor, zımba görünümü veriyor. Fakat bu buradan kopmuş. Göbekten koptuğu için bakın şurada, burada da yine zımba var. Göbekten koptuğu için şimdi eşim dedi ki bunu mecburen şuradan şöyle açması gerekiyor. Ayaklarını önce sökecek. Ondan sonra şu göbek kısmından halletmeye çalışacak. Şimdi birazdan zaten çekerim sizlere. Eğer şöyle olmuş olsaydı kolaydı işimiz. Ama bu maalesef göbekten kopmuş. Daha önce yaptıklarında hemen böyle açtılar mobilyacılar. Şöyle bir çektiler iyice kuvvetlice. Ondan sonra zımbalamışlardı. Ya aslında öyle de kullanabilirim. Yani çok sorun değil. Gözüme belli oluyor gibi geliyor. Aslında pek bir göze batan bir şey değil ama biraz kararsız da kaldım. <laughs> Yaptırsam mı yaptırtmasam mı? Şimdi göze de alamıyorum buradan böyle bütünüyle açtırmayı ama gerçi yapar eşim maşallah, yapmadığı bir şey yok da. Neyse yaptıralım ya, yaptırtacağım. <laughs> Karar verdim. Evet, şöyle boydan boya kesti eşim. Ayağını sökmekten vazgeçti. Buradan bakalım yapmaya çalışacak. İpin ucunu mu bulmaya çalışıyorsun aşkım?
Aynen. Ama da değil, sünger de. Dur ben birkaç tane yapayım.
Evet, eşim yaptı arkadaşlar. Hiç gerek kalmadı diğer kısımdan kesmeye. Şöyle şuradan süngerin içinden o kopan ipe ulaştı ve o iple de şu çamaşır ipini bağladı, düğüm yaptı. Şimdi bakın böyle buradan iyice çektiriyoruz ve çekince bakın o çukur kısım oluşuyor. Şöyle iyice çekeceğiz. Ondan sonra zımbalayacağız. Şöyle göstereyim. Bakın iki tane zımba attı oraya. Süper. Çok da kolay oluyor.
Bakın mesela daha önceki yerlerini de öyle yapmışlar. Bakın bunda hep zımba. Mobilyacılar da bu şekilde yapıyorlar. Bizim de şimdi artık elimizin altında olmuş olacak. Artık her şeyi kullanabiliriz yani. Fiyatı ne kadardı onu unuttum. Olmazsa alt kısma yazarım size fiyatını. Evet, çok güzel oldu.
Oo, tamam.
Bayağı gerildi. Şimdi diğer taraflarını da yine sağlamlaştırıyor eşim. Mesela böyle bir şey ne söküldüğünde falan da mobilyalarınızda işte kılıf astarı sökülür eder, yırtılır. Yine onda da pratik hemen böyle zımbalayarak kullanabilirsiniz. Yani bence ben bunu da her eve lazım bir ürün olarak gördüm.
Elinin altında olacak.
Aynen. Mesela bazen öğrencilerin tasarım ödevleri oluyor. Mesela benim kızımın da oluyor bazen. Böyle bir tasarım yapacağınız zaman tahtadan veya çıtalarla ilgili falan. Onun için de çok güzel olacak. Hemen bununla zımbalayarak tasarımlarımızı yapabiliriz. Yani dediğim gibi birçok alanda kullanabilirsiniz. Şimdi fazlalıklarını kesiyoruz. Çok güzel oldu. Zımbalanmış halini de kullanımı çok rahat.
Son hali.
Evet, son hali, işlemimiz bitti ve bakın tekrar o zımba görünümü oluştu. İşlemimiz de 10 dakika gibi kısa bir sürede bitti arkadaşlar. Şu açıdan da göstereyim, o zaman daha net belli oluyor. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yorum kısmına yorumlarınızı da bekliyorum. Sormak istediğiniz sorular olursa da seve seve cevaplarım. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.